Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Camiye girme esnasında Allah'ı zikretmenin fazileti kitabımızın 87. rivayeti. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'nın rivayeti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ennehu kâne izâ dehalel mescide kâle e'udhu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim mineşşeytanirracim. Kâle ekad. Kultu na'am. Kâle fe izâ kâle zâlike kâle şeytanu hufiza minni sâiral yevmi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mescide girdiğinde şöyle dua ederdi. Rahmetten kovulmuş olan şeytandan Yüce Allah'a, onun üstün zatına, ezeli olan saltanatına sığınırım. Ukbe bin Müslim dedi ki, hadis bu kadar mı? Dedim ki, Hayve diyen de Hayve bin Şureyh, evet. Ukbe bin Müslim şöyle dedi. Kişi bunu söylediği zaman şeytan der ki, günün kalan kısmında da benden korundu. Abdülmelik bin Said bin Süveyd Ebu Hümeyd'den veya Ebu Useyd el-Ensari'den işittiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İzâ dekhala ahadukumul mescide felyusellim alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem thumme liyekul Allahümme iftah li ebvâbe rahmetik fe izâ kharaca felyekul Allahümme inni es'eluke min fadlik. Sizden biri mescide girdiğinde peygambere salat ve selam etsin, sonra şöyle desin: Allahümme iftah li ebvâbe rahmetik, Allah'ım bana rahmet kapılarını aç. Mescitten çıktığı zaman da şöyle desin: Allahümme inni es'eluke min fadlik, Allah'ım senin lütfundan istiyorum. Yani kişi camiye girerken başka rivayetleri topluca söyleyecek olursak besmele çeker, peygambere salat ve selam getirir ve sonra der ki Allah'ım bana rahmet kapılarını aç. Çıkacağı zaman da yine besmele çeker, Peygamber Efendimiz'e salat ve selam getirir. Sonra da Allah'ım bana lütfundan, Allah'ım senin lütfundan istiyorum diye ne yapar? Bu şekilde dua eder. Yani Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme iftah li ebvabe rahmetik. Toplucası böyle. Çıkacağı zaman da Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme iftah li, Allahümme inni es'eluke min fadlik diye ne yapar? Dua eder. Tahiyyetül mescidle alakalı rivayeti de okuyup bitirelim. Ebu Katade radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. İzâ dekhala ahadukumul mescide felyerka'a rek'ateyni kable en yeclis.
Sizden biri mescide girdiğinde oturmadan önce iki rekat namaz kılsın. Yine Ebu Katade'den gelen rivayette Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyorlar: İzâ dakhala ahadukumul mescide felâ yeclis hatta yerka'a rak'ateyni. Sizden biri mescide girdiği zaman iki rekat namaz kılıncaya kadar oturmasın. Rabbim okuduğumuz hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.